Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Boyka'yı şöyle bir gezdirdim getirdim. Şuraya bağlayayım bir videosunu yapalım dedik. Yani Boyka'nın durumu fazla iyi değil arkadaşlar. Çünkü sağ kaşının üstü açıktı. O geçen dağa götürdüğümüz zaman köpekle beraber çalının içinde baya birbirine girdikleri için efendime söyleyeyim yani diş izi değil arkadaşlar. Büyük ihtimalle oraya çalı falan girdi. Dur. Yine de rahat durmuyor gördüğünüz gibi. Ondan dolayı bir gezdirdim getirdim ama kaşının ora bayağı bir şişmiş. Gözü neredeyse kapanmak üzere. Öyle bir şey var. Zaten sıcak sıcağına getirdik arkadaşlar. Antibiyotik falan bitmişti. Daha doğrusu tarihi geçti diye attım onu. Gittim yenisini aldım getirdim. Daha iyi kaliteli bir antibiyotik getirdim. Yani Boyka'ya tedavisini yaptık. Ondan dolayı fazla şişmedi ama sabah bir baktım bir daha şişmiş orası. Hayır dur. Bak bana bu tarafa. Bak bak. Bana bak. Gel gel gel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu kaşın üstü çok kötü bir durumda. Aslında dikişlikti. Bir şey olmaz diye daha karışmadık. Gördüğünüz gibi bakın. Hayır dur. Tamam sus. Şşş. Oğlum çok delisin ya. Hiçbir şey umurunda değil arkadaşlar. Bakın gözü neredeyse kapanmak üzere. Bıraksan gidecek şu havlayan köpekleri eline alacak yani. Öyle de bir deli. Boyka'nın hiçbir yerinde yara yok yine. Her zamanki gibi kafasından yara alıyor. Karşıdaki köpek diş atınca da haliyle hep köpeğin yüzünü tutmuş kendisini bıraksın diye. Gerçekten çok zor durumdaydık arkadaşlar. Çalı dikenlerin içinde böyle bir insanın gidip de orada köpeği tutup geri çekme bir şansı yoktu. Öyle bir yerde bayağı bir uğraştık. Sonunda o köpeği kurtarmayı başardık. Dediğim gibi Boyka'nın da kaşı çok kötü durumda. Şişmiş. Oğlum daha yeni gezdik. Ne oldu sana ya? Allah Allah. Boyka'nın tasmaları falan hep bozulmuş arkadaşlar. O çalıların içinde bir sağa bir sola mücadele ettiği için hepsi bozulmuş. Yeni bir tasma almamız lazım. Bulabilirsem yine bu tarzda bir mavi tasma almayı düşünüyorum. Çünkü bu artık Boyka'nın bir sembolü haline gelmiş durumda. Boyka'ya biz bu şekilde alıştık. Böyle de görmek isteriz. Ha bir de bunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Biz bunu süs amaçlı zaten takmıyoruz. Boyka'nın sıyırma huyları olduğu için. Tamam oğlum tamam. Yani gider komşularımızın köpekleriyle falan dalaşır. Ondan dolayı bu bel tasmasını da takıyoruz bu şekilde.
Boyka. Arkadaşlar o antibiyotiğini yaptıktan sonra yarası apse yapmış orası tabi. Orası patlamış. Şu anda yavaş yavaş içindekiler çıkıyor. İnşallah daha iyi olacak. Olmadı yarın bir antibiyotik daha vururum. Yani fazla vurmak istemiyorum. Bir iki sisi daha vurursam büyük ihtimalle bir şeyi kalmaz diye düşünüyorum. Yani böyle şeyler hep gelip bizi mi bulur? Köpekler çok güzel bir şekilde dağda geziyorlardı güdük dişiyle beraber. Bir önceki videoyu izleyen arkadaşlarımız çok iyi bilir. Boyka'nın birden koştuğunu gördüm arkadaşlar. Yani o köpeğin demek ki kokusunu aldı. Sonra biz virajı dönene kadar... Hayır gel, orası tel örgü. Atlarsan oradan yaralanırsın oğlum. Tamam mı? Gel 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 aşağı gel. Bu kadar arsız bir köpek daha önce hiç görmedim arkadaşlar. Yani düşünün ki bazı köpekler vardır. Karşıdaki köpek diş atıyorsa yani bırakır. Tamam bu diş attı diğer der diye düşüncesiyle bırakır gider. Ama bu bırakmıyor arkadaşlar. O diş atıyor. Kendini savunmaya geçiyor. Bu yine de önünü bırakmıyor. Fırsatı bulur bulmaz da bir daha böyle vücudunu yaslıyor köpeğe. Nereden tutarsan tut. Ondan sonra arka baldırlarından, kuyruk sokumundan falan tutuyor, sallıyor. Yani çok zor anlar yaşadık orada. Zaten bu yüzünde bir önce bir başka köpeklerle tork izi var arkadaşlar. Orası da açılmıştı. Şu anda orada bir sıkıntı yok. Yani sadece o kabuk kalkmış. Boyka'nın yüzü bu şekilde. Bakın kaşı maşı çok kötü durumda. Dediğim gibi tedavilerini falan yapıyorum. Götürdüm, gezdirdim, getirdim, yine de beni gezdir diye yalvarıyor şu anda. <coughs> Boyka, uluş, bana bak. Gel, pati ver. Pati ver oğlum. Gel, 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 pati ver. Pati ver, gel. Boyka şöyle yaraları falan aldığı zaman da arkadaşlar morali bozuluyor. Bazı yiyeceklerde yemiyor yani, seçkin oluyor. Ondan dolayı da gittim çorbalık falan getirdim. 2-3 gündür full tavukla bakıyorum Boyka'ya. Ki hemen yaraları da iyileşsin diye.
Bu deli oradan atlarsa tel örgü bunu mahveder. Bak aşağı taraflarda komşularımızın çoban köpekleri var. Onlar da havlıyorlar. Şu anda bunun da kafasındaki tek planladığı şey buradan gideyim de onlarla çarpışayım diye. Ya bu kadar mazarat arsız bir köpek de olamaz yani. İn aşağı. Gel gel. Buraya gel. Yüzünün haline bak, kaşına bak, halen de durmuyorsun oğlum ya. Öyle de olmaz ki ama. Şimdi arkadaşlar ben böyle bir araştırma falan peşindeyim çobanlığa gideceğim için. Genellikle yaylaya falan gitmeyi istiyorum. Böyle kimsenin başka köpek, çoban köpeklere falan olmayan yerlere gitmeyi tercih ediyorum. Çünkü Boyka'nın bu huyundan ötürü köy malına falan gidersek çok büyük sıkıntılar yaşarız diye. Bundan dolayı böyle tek bir evin hayvanları olursa dağda yalnız bir şekilde Boyka, ben ve yabani hayvanlar. Planım bu şekilde. Yoksa başka türlü köyün köpekleriyle falan bayağı bir macera yaşarız. Boyka çünkü yara alsa da durmuyor. Diş atan köpek olsa da durmuyor. Sonu ne olursa olsun durmuyor arkadaşlar. Geçen gün o köpeği zor bela elinden aldık. Köpek kurtuldu gitti. Dereden diğer tarafa geçemiyor. Önünde bir buz kütlesi var. Önünde full su, yani gölet gibi bir yer olmuş. Boyka elimizden sıyrıldı, bir daha gitti. Köpeğe döşe vurdu. İkisi beraber suyun içine arkadaşlar. O soğukta bir de suyun içinde köpeği tutmaya çalışıyor. Oradan da Boyka'yı aldık. Yani yüzü bu şekilde arkadaşlar. Şimdi güneş vuruyor diye fazla belli ediyor mu etmiyor mu? Sağ gözü kapanmış durumda, halen de durmuyor. Ondan dolayı yani planlarım bu şekilde. Yaylaya falan gidersek başka insanların köpeklere falan olmadan bu şekilde olursa daha iyi olacak. Çünkü bir yandan da Boyka yazın hep burada bağlı kalacağına benimle birlikte gelir. Dağlarda özgür bir şekilde gezmesi açısından daha iyi olur. Her şeyin hayırlısı bakalım. Loş. Arkadaşlar her yerine baktım. Hiçbir yerinde yara izi falan yok. Sadece şu yüzünde kaşın orası çok derindi. Dediğim gibi tam dikişlik bir yaraydı ama kapanır diye Dikiş falan attırmadım. Gittim antibiyotik falan getirdim, vurdum. Bir o yarası çok derinde. O da böyle köpeğin verebileceği bir yaraya benzemiyordu zaten. Büyük ihtimal o çalıların içinde çalı falan parçası falan takılmıştır orasına. Yani sonunu düşünmüyor kerata. Sonunu düşünmediği için de yani bilmiyorum artık. Nasıl olacak, nasıl edeceğiz? Boyka'nın huyu bu. Bir türlü değiştiremedik. Değişmiyordu arkadaşlar. <clears throat> Uluş. Canı mı sıkıldı? Bir daha mı gezelim? Arkadaşlar ben Boyka'yı bir daha gezdireyim. Böyle Boyka'yı gezdirirken video falan çekmek gerçekten zor oluyor ve kameramız çok titriyor o şekilde de. Gerek yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.